Merhabalar, ben Metropolsoft Simülasyon takımından Ayberk. Bu eğitim serimizde sizlerle üç D Experience platformunda akış analizleri yaptığımız Fluid Dynamics Engineer rolümüzü inceleyeceğiz. İlk olarak üç D Experience platformundan biraz bahsetmemiz gerekirse, artık roller üzerinden tasarım rollerimize, analiz rollerimize erişebildiğimiz, bize atanan rollerle birlikte, e, bu roller üzerinden işlemlerimizi yaptığımız platformumuzdaki analiz rolümüze geçiş yapacağız. Tarayıcı tabanlı çalıştığımız platformumuza eriştiğimiz noktada bize atanmış roller üzerinden akış analizi rolümüzü seçtikten sonra bu rol içerisinde bir akış analizini tanımlamak için ihtiyaç duyduğumuz montaj düzenlemeleri, malzeme tanımlamaları, parametrik çalışma noktasındaki tanımlamalara yönelik alt app'lerimiz mevcut. Bu app'lerin bazıları tarayıcı tabanlı olup tarayıcı arayüzü üzerinde açılmasıyla birlikte bazıları da bilgisayara yüklenmesinin yapılıp yine platform üzerinden erişimini sağladığımız şekilde kullanıma uygundur. Fluid Scenario Creation dediğimiz rolümüz bizim akış analizlerini tanımladığımız rolümüz. Bu rolümüzü bilgisayara yüklemesini yapmamız gerekmekte. Yüklü bir halde olduğu için şu an kaldır seçeneğimiz mevcut ama yüklü olmadığı durumda yükleme ekranımız açılıp dosya konumlamalarını yaptıktan sonra uygu-, uygulamamızı yükleyip kullanıma hazırız. Aynı zamanda yandaki okla birlikte de masaüstümüze bir kısa yol oluşturup tarayıcı tabanlı girmeden de bilgisayarımızın Windows arayüzerinden erişim sağlayabilmekteyiz. Uygulamamızı açmamızı, dosyamızı uygulama üzerinde açmamızın birkaç farklı yolu mevcuttur. Ee, ilk etapta yine tarayıcı üzerinden app'imize tıkladığımızda app'imizin, e, arayüzü bizim karşımıza çıkmakta. Bu app'lerimiz üzerinden analiz tanımlamalarımızı başlatıp hangi tasarımımız üzerinden analizi gerçekleştirmek istiyorsak onu seçerek işlemlerimizi tamamlayıp analiz setup arayüzümüze geçiş yapabiliriz. Bir diğer yolumuz ise bu üç D Experience platformlarımız, e, Design for SOLIDWORKS rolümüzle birlikte bulut ortamlarına da bağlantı sağlanmakta. Alışık, e, alışık olduğumuz tasarımlarımızı yaptığımız SOLIDWORKS ekranının yan bir sekmesi eklentisiyle buluta dosyamızı kaydedip bulut rollerimize erişim sağlayabiliriz. Dosyamızı kaydettikten sonra SolidWorks'un kendi arayüzü üzerinde, arayüzü üzerinde entegre olan, e, yan sekmemiz üzerinden uygulamamızı açabilmekteyiz. Bunun için kayıt sonrası uygulamamıza açmak için tasarımımızı seçip üst taraftaki az önce tarayıcıda gördüğümüz kumpas, kumpastaki rollere erişimimiz gibi Fluid Dynamics Engineer rolümüze erişim sağlıyoruz ve açmak istediğimiz app'i seçerek analiz programımızın arayüzüne geçiş yapmış oluyoruz.
Uygulamamız üzerinden artık datamız Solid ekranında gördüğümüz üç boyutlu tasarımımız analiz yapacağımız Fluid Scenario Creation app'ine gelmiş oldu. Datamızın gelmesiyle birlikte ilk etapta ürünümüzün hangi ürün olduğunu, işte bir analiz isim tanımlaması istiyorsak özelleştirmek adına, daha sonrasında e, üç D Experience'daki bookmark gibi, işte Space gibi, Drive gibi uygulamalarda daha kolay e, erişim sağlamak açısından ismini özelleştirebiliriz. Daha sonrasında hangi model üzerinden hangi analizi gerçekleştirmek istediğimizi belirtip akış analizlerinde kullandığımız steady state veya transient durumdaki analizleri gerçekleştirmek istediğimizi özelleştirip çözümleme iterasyon sayımızı belirtiyoruz. İlk ekranımızda bunları tanımladıktan sonra bizim diğer akış analizinde kullanacağımız tanımlamalara yönelik arayüzümüz ve komutlarımız karşımıza çıkacak. İlk yaptığımız tanımlamaları daha sonrasında buradaki komutlarımızdan da değiştirebiliriz. Analiz arayüzümüze geçtiğimiz zaman sol tarafta Solid ekranlarında veya Solid'in desktop tarafındaki analiz programlarında gördüğümüz gibi bir arayüz bizim karşımıza çıkıyor. Modelimizi, modelde kullanacağımız e, eleman boyutlamalarını yapacağımız tanımlamalara soldaki unsur ağacı gibi olan analiz ekranımızdan ulaşabiliriz. Hangi katı modelin nasıl bir şekilde programda analiz yapacağımız ekrana aktarıldığını, Find Element modelindeki e, düğüm noktalarını ve eleman sayılarını ve analizde tanımlamalarla gelecek Properties kısımlarında bu ekrandan görme imkanına sahibiz. Analiz ismimizi değiştirerek ilk etaptaki çalışmamıza başlıyoruz. Arayüz ekranımızda program üzerinde akış analizini tanımlamada kullanacağımız modelleri sağ taraftaki asistan tarafında görebiliyoruz. Alt tarafta modellemeleri ve tanımlamaları yapacağımız komutlara eriştiğimiz action barımız mevcut. Model kısmında, fizik kısmında, başlangıç koşulları, sınır şartları, yani kısaca bir akış analizinde tanımlayacağımız bütün komutları erişme imkanına sahibiz. Yapacağımız analizlerimizi asistan panelindeki tanımlamaları sırayla takip ederek kolayca gerçekleştirebiliriz. Asistan panelde şu an hiçbir tanımlamamız olmadığı için her tanımlama ekranın yanında kırmızı, yani eksik veya hatalı tanımlama olduğunu gösteren imgemiz mevcut. Buradaki tanımlamalarımızı yaptıkça orada artık yeşil tikler görerek analizin çözümleme kısmına geçme imkanına sahip olacağız.
Datamız üzerinde çeşitli bahsettiğimiz rolün içerisinde bulunan app'ler arasında da geçişler yapabiliriz. Örneğin modelimiz üzerinde analiz öncesi bir takım tasarımsal değişiklikler yapmak istiyorsak Simulation Model Preparation app'ine geçiş yapıp bu app üzerinden işte yüzey düzenlemeleridir, ekstra bir katı model eklemedir, yüzey kırpmalarıdır. Yani akışta ve katı bölgede model üzerinde tanımlama için veya tasarımsal değişiklikleri ekstra bir program veya bir arayüze geçme ihtiyacı olmadan aynı rolün alt app'inde yapıp tekrardan analiz setup ekranlarımıza geçiş yapabiliyoruz. Aynı zamanda sağ üstte ismimizin olan kısmından seçeneklerimizi belirterek analizde kullanacağımız değerler üzerindeki birimleri özelleştirme imkanına sahibiz. Bunun için app'in genel seçeneklerinden birimler seçeneğine tıkladığımızda burada tanımlama yapacağımız bizim analiz sınır şartlarımızdaki bir kütlesel debi girişi olabilir, bir yoğunluk değeri olabilir, bir sıcaklık değeri olabilir. Bunların birimlerini özelleştirip elimizde olan datalar üzerinden, değerler üzerinden tanımlamamızı yapıp analizlerimizi koşturarak sonuçlarını görebiliriz. Yine sonuç ekranında ve aslında üç D Experience'ın bulut ortamında çalışma imkanının en büyük avantajı olan yüksek çekirdek sayılı çözümlemeler yapıp yüksek ölçüde olan analiz sonuçlarımızı da bulut ortamına kaydederek bilgisayarımızın yerel depolamasında ekstra bir alan, hacim almadan, e, kayıtlarımızı yapıp güvenli bir şekilde herhangi bir donanımsal çökmelerde, işte, e, hard disk yanmaları gibi durumlara karşı da güvenli bir şekilde analizlerimizi çalışıp sonuçlarımızı muhafaza etme imkanına sahibiz. Bu videomuzda sizlerle üç D Experience platformunun analiz rollerinden biri olan Fluid Dynamics Engineer rolünün ilk giriş, arayüzünü, yüklemesini ve dosyalarımızı Solid ortamında nasıl entegre çalışabileceğimizi incelemiş olduk. Daha sonraki videolarımızda bir akış analizi oluşturmada tanımlayacağımız model, fizik, sınır şartları çözümlemelerini birer birer inceleyeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür eder. Diğer eğitim videolarımızda sizleri görmek isteriz.